Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kedime tırmalama tahtası yapacağım. Bizim bir tane tırmalama tahtası vardı. O kırıldığı için onun ipiyle bir tane tırmalama tahtası yapacağız. Böyle eski bir sehpamız vardı. Biz de bunu değerlendireceğiz. Ee, sarmaya başlayalım. Şöyle sarma. Şöyle göstereyim size. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, e, tırmalama tahtasını yaptık, geldik. E, size tır, e, tırmalama tahtasını gösterelim. Biraz eve de ev gibi de oldu arkadaşlar. Şöyle şuralara hasır iple e, şey yaptık, sardık. Bu tırmalama tahtasının ipi. Bizim tırmalama tahtamız kırıldı dediğim gibi e, iplerini de buraya sardık. Şöyle normal ip de, yani örgü ipini de böyle sardık. Normalde kedim bununla yumak gibi şeklinde oynuyordu. Ama biz sardık, bir de şöyle saçak bıraktık. Kedi bununla oynamayı seviyor. Şanslı beyefendi, oynamayı düşünür müsünüz bunlarla? <laughs> Çok seviyor arkadaşlar. Hemen geldim. Ee, bir de arkadaşlar şöyle kedimize hediye gelen bir tane boncuklu şey var. Bunlardan biz bir oyuncak yaptık. Böyle ip sardık, iple böyle bağladık. Şurada şey dairesi vardı. Ortasına da bu arada arkadaşlar e, kedinin evine koyduğumuz battaniyeden koyduk. Normalde bir tane daha battaniye var ama onu sevmiyor kedi. En, en çok bunu seviyor. Bebeklik battaniyesi kedinin. Bu yüzden bunu koyduk. Eğer arkadaşlar e, part ikide gelirse e, üstüne böyle katman yapacağız. Şuraları renkli iplerle yapacağız. Kedicik, buna test etmeyi dener misiniz? Aa, neymiş? Şöyle göstereyim hemen. E, tırmalama tahtasını biraz döndüreyim. Arkadaşlar hem tırmalama tahtası oldu hem de böyle bir eve de benzer gibi bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar şurada yine bir tane saçak daha var. Kedi oynamak istersen oynayacak mısın? <laughs> Oynamaya başladı.
Böyle bir sehpadan arkadaşlar bir şey elde ettik. Siz de bazı eşyalarla kedinize eşyalar yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Biz size e, cevaplarını vereceğiz. Yani mutlaka size cevap yazarız. Evimi son kez böyle turlayayım, size döndüreyim. Şanslı beyefendi içine girer misiniz bir? Kedi içine koyup öyle döndürelim. Gir bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.